16. sorudayız. 16. soruda arkadaşlar A ve B noktalarına eşit uzaklıkta olup x ekseni üzerinde bulunan noktanın apsisi kaçtır demiş. X ekseni üzerinde bulunan nokta. Arkadaşlar şöyle koordinat sistemini tekrar çizerek düşünmenizi isteyeceğim. X ekseninin üzerinde bulunan noktada arkadaşlar ordinat sıfırdır arkadaşlar. X ve Y'yi çizersek ordinat sıfırdır. Çünkü x ekseni üzerinde aldığın her noktada y değeri sıfır olacaktır. Ordinat sıfırdır. O zaman ben bu noktaya K noktası diyeyim. K noktasının ordinatı sıfır olacak ama biz bulmamız gereken değer apsis. Apsisini bulduğumuzda bu noktayı bulabiliriz. Noktanın apsisi kaçtır diye sormuş zaten. Apsisini bulmak için de noktaların eşit uzaklıkta demiş ya. Noktaların eşit uzaklıkta, yani AK değeriyle BK değeri eşitmiş. Bu iki noktaya da eşit uzaklıktaymış. AK değerini bulalım o zaman. 0 ve A apsisler farkı 0 eksi A'nın karesi A kare artı 7'nin karesi eşittir. BK değerini bulalım. 5 ve A 5 eksi A'nın karesi artı 2'nin karesi. 2 ile 0 arasındaki mesela şey 2, 2'nin karesi. Şimdi burası A'nın karesi. Her iki tarafın karesini alıyoruz. Artı 49. Karekökler gidiyor. Eşittir. 25 İçeride tam kare açılımı yapıyoruz. Eksi 10A artı A'nın karesi artı 4. A'nın kareleri gitti. Bu 10A'yı bu tarafa aldık. 10A eşittir. 25 4 daha 29. 29 eksi 49'dan 10A eşittir. Eksi 20. Evet, buradan da her yeri 10'a bölersek A eşittir. Eksi 20 bölü 10'dan eksi 2. A'nın apsisinin değerini soruyordu bize. Cevabı bulduk. Cevabımız eksi 2. Diğer bir soru.